Mum grafik nedir? Mum grafikler bizim için ne ifade eder? Bu videoda kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle TradingView ekranımda gördüğünüz grafikler, aşağıda bir işlem hacmi olan grafikler var. Onlara geçmeden önce bu grafikler bizim için ne anlatıyor? Bununla başlayalım. Gördüğünüz gibi kırmızı ve yeşil renkte olmak üzere iki renkte grafiğimiz var, mumumuz var. Bunlar ne ifade ediyor? Şu an ben günlük grafikteyim. Yani günlük grafikteyken her gördüğünüz bir mum bir günü temsil ediyor. Bir gün boyunca benim seçtiğim ürünün fiyat hareketini anlatıyor bana. Yani bu ne anlama geliyor? Mesela örnek veriyorum 8 Nisan günü Bitcoin'e baktığımızda açılış lokasyonu 55.800 dolardaymış ve kapanış lokasyonu da 58.000 dolar üzerinde olduğunu gösteriyor bana bu grafik. Günlükte baktığınızda zaten mumun üzerine mouse'u getirip beklettiğiniz zaman hemen aşağısında tarihi çıkar. Şu an günlükte olduğum için bir önceki güne gittiğimde 6 Nisan 5 Nisan şeklinde gidiyor. Ben nasıl değiştirebilirim? Mesela burada bu mumların yanında eğer grafiği uzaktan görmek istiyorsam mouse'umu bu aşağıdaki lokasyona getirdiğim zaman grafiği sıfırla butonu var şu an ekranımda. Gördüğünüz gibi buna bastığınız zaman grafiği uzaklaştırır. Mouse'unuzun orta topuyla da iyice fiyatla geriye gidebilir ya da daha fazla detay için yakınlaştırabilirsiniz. Burada da mumların yanında gördüğünüz bu fiyat skalasının olduğu lokasyonda da mouse'unuzun sol tıkını kullanarak biraz aşağı biraz yukarı bu şekilde daraltıp yükseltebilirsiniz. Grafik kullanımınızı oldukça kolaylaştırır. Ben günlük tabloda istediğim ürüne bakmak istemiyorum mesela. Haftalık tabloda bakmak istiyorum derseniz de buraya geliyoruz. Bitcoin USDT yazan kısım mesela. Yanında günlük vardı. Buraya tıkladım, haftalığı seçtim değil mi? Buradan tekrar grafiğimi sıfırla dedim ve Bitcoin'in tüm zamanlarda gördüğü haftalık lokasyonları bana göstermiş oldu. Burada gördüğünüz mumlar da bir haftayı temsil ediyor. Nasıl mesela bir haftayı temsil ediyor? 29 Mart 2021 diyor mesela burada. Burada da 5 Nisan'a kadar arasındaki o bir haftalık süreç bir mumu temsil ediyor. Ne kadar detaylı görebiliriz diye sorarsanız haftalık var, aylık var, günlük var. Mesela 4 saatliğe bakalım. 4 saatlik ne ifade ediyor? Buradaki her mum bu ürün için 4 saatlik fiyat hareketini gösteriyor bize. Kırmızı gördüğünüz mumlar, birazcık daha detaya girelim. Burada mesela 3 Nisan akşam 11 saatinde ne olmuş arkadaşlar burada? Bitcoin'de ciddi bir satış gelmiş 4 saatlik mumda. Ve burada satıcıların ne kadar baskın olduğunu gösteriyor bana bu mum. Sonrasındaki 4 saatlik açılış mumunda mesela bu saat 11'deydi. Bu da gece 3'te alıcılar mesela birazcık daha piyasaya girmiş. Aslında gördüğünüz yeşil mumlar bizim için alış, kırmızı mumlar da satışı temsil ediyor. 4 saatlik grafik dışında 1 saatlik var, 2 saatlik, 3 saatlik, 45 dakikalık, 30 dakikalık bu şekilde gidiyor aşağı yönlü. İstediğiniz lokasyonda inceleyebilirsiniz. Ama daha detaylı bir şeyin grafiğini daha detaylı görmek istiyorsanız burada size ufak bir tüyo olsun. 4 saatlik grafik daha güzel bir şeyleri görmenizi sağlar ve size daha çok şey anlatır. Kısaca mumlarla ilgili söylemek istediğim şeyler bunlar. Daha sonra da bir sonraki videoda da araçlar kısmına geçeceğiz. Orası da çok önemli. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.